Mutfağımdan herkese merhaba. Bu tarif harika bir tarif. Hepimizin çok sevdiği simit yapıyoruz. Evet, İstanbul vapurunda martılara attığımız, çayımızı yanında yudumladığımız gerçekten o İstanbul sokak simidinden yapıyoruz. Özellikle yurt dışındaki sevgili arkadaşlarım benden bunu çok istediler. Simit yapalım. Evet, evde kendi fırınımızdan sıcak sıcak çıkan simitleri yapalım dediniz. Ve tabii ki ben de sizin için yaptım. Hem de tüm püf noktalarıyla. Artık siz bir simit ustasısınız. Öyle söyleyebilirim. Hadi yapımına başlayalım. 500 gram unum var, yani 4 su bardağı, tepeleme 4 su bardağı un. Şöyle kaseme alıyorum. Ortasını da şöyle bir havuz yapıyorum. 275 mililitre, yani 1,5 su bardağından biraz fazla gördüğünüz gibi suyum var. Onu da şöyle yapmış olduğum havuzun ortasına döküyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 5 gram yani yarım paket instant maya kullanacağım ben. Eğer yaş maya kullanmak istiyorsanız 7 gram yani bir nohut büyüklüğünde maya kullanacaksınız. Birazcık şöyle 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum ve hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Fazla kabaran bir hamur olmayacak zaten. O yüzden az maya kullanıyoruz. Şöyle elimle yoğuracağım. Bu böyle ekmek hamuru gibi çok fazla yoğrulan bir hamur değil. Sadece toplansız, böyle pürüzsüz bir kıvam alsın yeter. Çok çabuk oluyor zaten. Hiç un ilave etmiyorum. Tezgaha da un dökmüyorum. Çok yumuşak, böyle ele yapışan bir hamur değil. Biraz sonra size kıvamını göstereceğim. Şöyle biraz toplamanız, 2-3 dakika yoğurmanız yeterli. İşte bakın, hiç öyle fazla yoğurmadım. Hiç ele yapışmıyor, yumuşacık. Çok güzel bir hamur bakın. Ama normal ekmek hamuru gibi esnek değil. Ele yapışan bir hamur değil. Simit hamurunun kıvamı böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Gramajlara böleceğim. Yani parçalara böleceğim. Normalde simitçilerde satılan sokak simitleri, fırında satılan simitlerin gramajı 120 gram. Eğer bir mutfak tartınız varsa bunları 120 gram olarak bölün. Ama yoksa ben şimdi biraz sonra ölçeceğim ve kaç tane çıktığını söyleyeceğim. Şöyle bir silindir yapın. Eğer parçalara da bölecekseniz, mutfak tartınız yoksa eşit olması için şöyle önceden yerlerini belirleyin. Bakın Tahmini 7 tane simit çıkacak. Evet, tam 7 tane. Şöyle eşit parçalarda 7 tane simidim olacak. Eğer mutfak tartınız varsa dediğim gibi 120 gram. Şöyle içe doğru katlıyorum. Yuvarlıyorum. İyice sıkıştırıyorum hamurumu. Ve ufak rulolar, silindirler yapıyorum. İşte hazır. Şöyle parmak uçlarımla çeviriyorum. Ve bu silindirleri kenara alıyorum. Böyle bekleteceğim. Dinlendireceğim hamurumu. Hepsini önce yuvarlıyorum. Sonra parmaklarımla ufak ufak silindirler yapıyorum. 7 tane silindirim oldu. Şimdi üzerini hafifçe yağlıyorum. Çok fazla değil. Hafifçe yağlayacağım. Şöyle üzerlerine sürüyorum. Ve bir streç filmle kapatacağım üzerlerini. Tam 30 dakika dinlendireceğim. 2 paket susamım var, yani 150 gram. Şimdi size bir püf göstermek istiyorum. Tavada, yanmaz bir tavaya susamınızı koyun ve güzelce kavurun. Normalde simit yaptım, benim susamlarım kızarmadı dediğinizi biliyorum. Çünkü simitte kullanılan susam ya kavrulmuş susamdır ya da hazır alabilirsiniz ya da benim yapacağım gibi kavurabilirsiniz. Bunu rahmetli Cemal Usta'dan öğrenmiştim. Şimdi kısık ateşte sürekli karıştırarak susamların hepsi aynı renk olana kadar kavuruyorum. İşte gördüğünüz gibi susamlarım kavruldu. Bakın hepsi aynı renk. Bir tanesi beyaz, bir tanesi koyu renk değil. Dikkatli olarak kavurun. Bakın normalde renk buydu. Fırında ne kadar yaparsanız yapın böyle renk almayacaktı. Kavrulmuş susama bulayacağız simidimizin püf noktası bu. Şimdi kavurduğum susamları bir tabağa alıyorum ve soğumasını bekliyorum. Yarım çay bardağı pekmez, bir çay bardağı da su. Şöyle ikisini beraber karıştıracağım. Hamurlarımı pekmezli suya bulayacağım. Sonra da susama bulayacağım. Simidim böylece hazır olmuş olacak. Şöyle pekmezi iyice eritiyorum. Yarım saat bekleyen hamurlarım işte gördüğünüz gibi hafif şişmişler. Şimdi ne yapıyorum? Tam ortadan şöyle bir ileri bir geri yaparak hamurumu uzatıyorum. Zaten çok çabuk şekil alıyor. Bakar mısınız? Harika bir hamur. Hemen açılıyor. Şöyle uçlarına çok dokunmuyorum. Uçları kalın kalın gördüğünüz gibi. Biraz sonra onun da nedenini anlatacağım. Şöyle ortadan uzatıyorum. İkiye katlayacağım için şöyle bayağı bir uzatacağım.
Yaklaşık yarım metre kadar. Bakın uçları top top. Bunlara çok fazla dokunmuyorum. Çok da büyük toplar yapmıyorum tabii. Şöyle ikiye katlıyorum. Bakın. Bir ileri, bir geri. Elimi şöyle çekeceğim. Çok fazla burmayacağım. Bakın bir harekette. Gördünüz mü? Şöyle. Ve daha sonra üzerlerine bastırıyorum. Böylece şu birleştirdiğim burgu kısımları, hani simitlerin beyaz kalır ya, çatlar oraları. İşte gerçek simidin şekli böyle verilir. Çok fazla burduğunuzda burgular azalır. Tam tersinedir yani. Şöyle kalın bıraktığım kısmı da avucumun içinde birleştiriyorum ve tezgahıma koyuyorum. Bir ileri bir geri, işte orayı inceltiyorum ve birleştiriyorum. Orayı kalın bırakmamın sebebi bu. Kalın bırakıyorum ki birleştirirken çok ince kalmasın, simidim eşit kalınlıkta olsun. Her tarafı yuvarlan, her tarafı eşit kalınlıkta olsun diye. Neymiş? Burarken şöyle uzatıyoruz. Uçlarına fazla dokunmuyoruz. Bakın uzatıyoruz, uzatıyoruz. Uçlarının kalınlığına dokunmuyoruz. Ve ikiye katlıyoruz. Burgu yaparken tek bir harekette yapıyoruz. Ve hafif üzerine bastırıyoruz. Böylece o çatlamalar çok güzel bir şekilde oluşacak. Tam birleştiriyoruz ve tezgaha avucumuzun içinde alıp birleştirip orayı da inceltiyoruz. Her tarafı burgu şeklinde ve eşit kalınlıkta oluyor. Yapımı çok kolay ve çok zevkli. Bakın tam bir simitçi ustası gibi şekillendirebilirsiniz. Şimdi simitlerimi pekmezli suya batırıyorum ve susama buluyorum. Her tarafını kavrulmuş susama buluyorum. Yine tezgahıma alacağım. Veyahut da bir tepsiye alabilirsiniz. Çünkü biraz daha dinlendireceğiz. Şöyle, bunlar çok ufak oldu diyebilirsiniz. Biraz sonra açtıracağız, merak etmeyin. Pekmezli suya daldırırken çok fazla içinde bekletmiyorum ki aralardan böyle hamurun içine işlemesin. Sadece bunu susama bulanması için yapıyoruz ve renk değiştirmesi için ve simidin tadını vermesi için yapıyoruz. Şimdi üzerlerini örtüyorum. Bir 15 dakika kadar daha dinlendiriyorum. 15 dakika dinlendiler. Şimdi ne yapıyoruz? Dediğim gibi biraz şöyle büyütüyoruz. Elimizde, avucumuzda şöyle çevire çevire büyütüyorum. Her tarafı eşit kalınlıkta olması gerekiyor. Bakın normal bir sokak simiti boyutuna geldi. Şöyle avucumda şöyle çevire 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 inceltiyorum ve büyütüyorum. Pişirme kağıdı serdiğim tepsime de yerleştiriyorum.
2 tepsi olacak 7 tane olduğu için. Yani büyüklüğünü anlamanız için tam bir fırın tepsisinde 4 tane alıyor. Şimdi üzerlerini tekrar kapatıyorum ve 20 dakika daha dinlendiriyorum. Simitlerim 20 dakika dinlendi. Şimdi 190 derece fırında güzelce kızarana kadar pişecek. Fırının içerisine güzel bir kapta su koymayı da unutmayın. Buharıyla pişsin.
İşte simitlerim sıcak sıcak fırından çıktı. Bakın tam sokak simiti şeklinde değil mi? Burguları bakın çok fazla çevirmediğimizde ne kadar güzel çıkıyor ortaya. Susam gayet güzel sokak simidi gibi kızarmış. Boyutu da aynen bir sokak simidi kadar ve bütün kalınlığı da aynı. Şimdi size bunun kokusunu tabii ki anlatamıyorum. Tadını da anlatamayacağım belki ama çıtırtısını ve iç dokusunu gösterebilirim. Şöyle çıtırtısını duyurmak istiyorum size. Çıtır çıtır sokak simiti, tam İstanbul simidi, bakar mısınız? İçi de harika, altı da üstü de ve çıtırtısı inanılmaz. İşte artık evde İstanbul sokak simidini yapmak bu kadar kolay. İşte dediğim kadar varmış değil mi? Yapımı çok kolay ama püflerini bildikten sonra yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Siz de yapın, tadın, fotoğrafları benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Nereden paylaşıyorsunuz? Figen Ararat Instagram hesabından. Orada da ne yapıyoruz? Özelden yazışıyoruz. <laughs> Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.